Ha? Değil değil. Ama hep dalgalı oluyor biliyor musun? Buralar kum tepeleri. Öğleden sonra gelince gün batımını
Şuraya kadar gidecek şimdi.
izleyebiliyorsunuz. Evet.
Tabuha. Tabuha olmaya gel.
Şu karşısı da Patara'nın meşhur plajı. Dünyanın en uzun plajlarından biri. Patara plajı. Ekipçe yürüyoruz. Burada yağmuşumuz var. Gel diyor bize. Geliyoruz zaten. Bir de minnoşum burada. Bir de maskemiz de var. Tabii maskesiz çıkmıyoruz hiçbir yere.
Ya bu da korkuyor.
Görüyorsunuz kum tepeleri. Bak gelinle damat fotoğraf çektiriyor. Gel.